Sevgili Gökçen Arıkan'la birlikte havaların hala harika olduğu bir günde Bebek sahilinde yürüyoruz. Şimdi hal böyle tabii, maskeyle yürümek ne kadar doğru hemen hocama sormak istiyorum. Maske takmak bir zorunluluk açık havada da. Ama biz ne zaman çıkarabiliriz, nasıl yapabiliriz? Sen bize biraz tüyo ver Gökçen.
Maskesiz çıkmıyoruz öncelikle. Tabii ki uzun sosyal mesafemizi de koruyoruz.
Ve sosyal mesafemiz oluyor. Hı hı.
Uzun yürüyüşler yapıyorsak maske, yani yürüyüş amaçlı eğer dışarıya çıktıysak tabii ki sürekli kendi nefesimizi soluduğumuzdan dolayı uzun süreli sağlıklı bir şey değil bu.
Zorluyor.
Evet, o yüzden sürekli kendi karbondioksitini hani içine çekiyorsun. Bu sağlıklı bir şey değil uzun süre baktığımızda. O yüzden sosyal mesafeyi koruyarak etrafınızda kimse olmadığına emin olduktan sonra tabii ki çıkarabilirsiniz. Ama çok uzun yürüyüşler yapılmasın Ebru maskeyle. Yani ben çok fazla önermiyorum açıkçası.
Evet.
Her daim formda olmalarıyla takdir toplayan ikili hem fit bir vücut için nasıl spor yapmamız gerektiğinden bahsetti hem de sizler için gösterdi.
Sosyal mesafemizi korurken ve etrafımızda kimsenin olmadığı ortamlarda biz şimdi olduğu gibi biraz şu bankta evde oturan veya bizim gibi yürüyüş yapmayı seven izleyicilerimiz için ufak hareketler göstereceğiz sevgili Gökçen Arıkan'la. Yürüyüş nasıl olmalı? İşte uzmanına soruyorum.
Ne amaçla çıktığınıza bağlı. Eğer biraz daha böyle kalp atım ritmini hızlandırıp vücudunuzun biraz daha sağlıklı olmasını istiyorsanız hızlı tempoda yürümenizde fayda var. Ama tabii hani sahilde yürüyüşe çıktım, hani keyif için çıktıysa problem değil.
Ama o spor olmuyor tabii, değil mi?
O tamamen aktivite, çünkü zaten insan vücudu yürümek için tasarlanmış, yaratılmış.
Aktivite.
Yani bu zaten normal bir şey. Yani onu spor olarak görmesinler.
Evet.
Eğer spor olarak görmek istiyorlarsa yürüyüşlerinin arasına küçük ufak joglar koyabilirler. Küçük küçük tempolu mesela yürüyorum.
Hadi biraz gösterelim. Mesela yürüyoruz. Bu bir normal yürüyüş tempolu.
Atıyorum, evet, bir dakika yürüdüm.
Saatlerimizi ayarlıyoruz.
Bir dakika yürüdüm.
Hı hı.
Bir dakika küçük jog atıyorum.
Ha.
İşte bu spor olmaya başlıyor.
Harika.
Aktivite.
Bir dakika yürüyüş, bir dakika
Bir dakika jog atıyorum. Şekillendirmek isterlerse bir dakika jogtan sonra mesela oldukları yerde hareket edebilirler. Bunlar kaslarını daha çok kuvvetlendirecek hareketler. Ve aynı zamanda eklemlerini açıcı hareketler. Stretching yapabilirler. Antrenman, yürüyüş bittikten sonra. Yürüyüş temposunu uzatabilirler. Yürüyüş temposunu uzattıklarında zaten kalp atım ritmi de artacağından dolayı daha sağlıklı olacak.
yükselmiş oluyor.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet Gökçen Hoca, uzunca güzel bir bank bulduk. Şimdi burada nasıl çalışacağız? Bütün vücudu çalıştıracak mıyız?
Şöyle dışarıda bir sürü bank mutlaka bulabiliyorsunuz. Evde de yapabilirsiniz bu hareketleri. Bütün vücudunuzu çalıştırabiliriz tabii ki. En önemli kas gruplarından başlayalım. Bacaklar bizim en önemli kas gruplarımız. Çünkü gün içinde vücudumuzu, bedenimizi onlar taşıyorlar. Ve kuvvetli olması gerekiyor vücudu taşıyabilmesi için. O kuvvetli olması için de hareket etmesi gerekiyor.
Tamamdır.
Evinizde de yapabilirsiniz. Çömelme hareketi, artık bunu öğrendik ama hareketi her zaman doğru yapmakta fayda var. Arkada bir bank olduğunu hayal ediyorum ya da bank varsa ya da koltuk varsa ona oturuyorum. Bacaklar omuz genişliği açıklığında. Ağırlık merkezimi geriye doğru aktardım. Geriye doğru oturdum ve kalkarken ağırlığımı ileriye doğru aktarıyorum ama dizlerimle değil kalçamla yukarıya doğru kalkıyorum.
Oturduk. Ha.
Sanki düz bir duvarın önünde yaptığınızı hayal edin. Tekrar düz bir duvarın önünde yapıyorum ve tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Nefes veriyorum. Nefes alarak oturdum. Nefes vererek yukarıya doğru kalktım. Omuzları geriye doğru atıyorum. Göğsü açıyorum. Vücudumu açıyorum. Karşıya doğru bakıyorum. Devam ediyorum aynı şekilde. Şimdi buna birkaç hareket ekleyebiliriz. Mesela bu hareketi artık yapabiliyorsunuz. Yukarıya doğru kalkarken balans yapabiliriz. Tek bacağı kaldırdım.
Ha.
Bekliyorum. 1, 2, 3.
Oo.
Hop oturdum aşağıya.
Ha, pek göründüğü gibi kolay değil.
Tekrar bir sağ bir sol ve 1, 2, 3. Oturdum aşağıya. Tekrar 1, 2, 3. Devam edin lütfen. Bu şekilde 10 tane yapabilirsiniz. 10 tane yaptıktan sonra eğer yapabildiğinizi hissediyorsanız tabii ki arttırabilirsiniz sayıları, rakamları. Vücut kuvveti kişiden kişiye değişir. O yüzden kendin için en iyi olanı yapabilirsin. Bir tık kendinizi zorlamanızda fayda var tabii ki. Daha kuvvetli olabilmek için. Denge kaybı yaşayabilirsiniz. Bu hiç problem değil. Ben de bakın yaşıyorum. Bunlar çok normal.
Evet, ben de yaşıyorum. <laughs>
Denge kaybı yaşamanız hatta çok daha iyi. Çünkü denge kaybı yaşadığınız andan itibaren denge kaslarınız devreye giriyor. Daha fazla kas devreye girdiğinden dolayı daha fazla çalışıyor. Şimdi yukarıya doğru kalktım mesela. Burada kaldım. Bacağımı açıyorum, kapatıyorum, iniyorum.
Oo.
Devam ediyorum harekete.
Şu an hala aynı yerler çalışmaya devam ediyor, doğru mu?
Hareket hala bitmedi. Evet, biraz daha <clears throat> kaslarımız aynı kas grupları çalışırken başka kas grupları da devreye giriyor. Hareket çünkü büyüdükçe, merkezden uzaklaştıkça daha fazla kas devreye girer Ebru.
Evet.
Merkezden uzaklaşmak demek vücudumun dışına çıkmak. Yani bacağımı ileriye doğru uzatmak, kolumu yana doğru açmak ya da yukarıya doğru kaldırmak gibi. Aynen. Mesela hareketi daha da çok zorlaştırabiliriz. Nasıl? Kolları yukarıya doğru kaldırarak hareket daha da büyüdü.
Uuu.
Şu an vücudundaki bütün kaslar çalışıyor. Devam ediyorsun. Hadi 4 tane daha yapalım. Nefes alıp verme hızlanmaya başladı değil mi?
Evet, aynen.
Çünkü kalp atım ritmi de hızlanıyor. Devam. Yukarıya.
Son bir tane daha yap lütfen. Harikasın. Okey.
Of müthiş.
Şu an kalp atım ritmi bayağı yükseldi.
Gerçekten yükseldi değil mi? Hemen başladı.
Evet.
Peki harika.
Şimdi bütün kas gruplarını devreye soktuk. Biraz daha kol kasları, sırt kaslarını çalıştırmak istiyorum. Onun için dönmemiz gerekiyor. Ellerimizi banka yerleştiriyoruz. Bu hareketi de yine aşama aşama göstereceğim. Elleri yerleştirdim, bacaklarımı geriye doğru aldım. Omuzlarım el bileklerimin üstünde. Omuz genişliği açıklığında açtım. Şimdi ağırlık merkezinizi ellerinizdeki şu yumuşak dokuların olduğu noktaya yerleştirmenizi istiyorum. Dirsekleriniz dışarıya doğru bakıyor. Ellerinizi çok hafif içeriye doğru çevirirseniz dirsekleriniz dışarıya doğru bakar. Şu an bacaklarımı geriye doğru uzattım. Kalçam yukarıda, kalçam aşağıda. Omuzlarımı el bileklerimin üzerine yerleştirdim. Şu an aktif olarak sırt kasları, göğüs kasları, kol kasları, kor bölgesi çalışmaya başladı.
Of. İmdat, hiç o kadar kolay değil yemin ederim. <laughs> Ne olacak canım, sadece duruyorsunuz demeyin.
Sağ dizi çekiyorum karna.
Çekiyor muyuz?
Evet, sol dizi çekiyorum. Bir sağ bir sol yapıyorum Ebru.
Eyvahlar olsun.
Şimdi bu tempo çok güzel. Boynu düşürme. Yere doğru bak. İki elinin arasına bak. Devam. 7, 8, 9, 10.
Bunları birer set mi yapacağız Gökçen Hoca?
Aynen. Yani bir set.
Spor yapmayan kalmasın lütfen. Egzersiz yapmayan, kendine iyi bakmayan kalmasın.
Evet. Evet, çünkü sağlık
Lütfen maskelerinizle sokağa çıkmadan mutlaka maskenizi takın. Asla çıkarmayın. Mesafeye dikkat edin.
toparlanalım.
<clears throat>
Bu şimdi ne oldu? Kalp atım ritmimiz hızlandı.
Evet.
Ben mesela şu an maskeyle
Bir an zorlandığını hissettin.
bir an zorlandım. O yüzden yani maskelerinizi tabii ki çıkarmayın. Bu çok önemli. Ama böyle bu şekilde kalp atım ritmini hızlandıracak egzersizlerde, bu tarz egzersizlerde, yani kalp atım ritmini hızlandıran egzersizlerde ev ortamı daha iyi bence.
Açıp bir nefes alıp tekrar takabiliriz belki.
Dışarıda da hiç kimse yoksa o zaman çıkartabilirsiniz.
Aynen şu an burada olduğu gibi.
Aynen öyle.
Evet.
Az önce yaptığımız harekette karın bölgesi çalıştı.
Tamam.
Kollarımız çalıştı. Hareketi biraz daha hızlandırabilirsiniz. Göstermek istiyorum ki bu şekilde daha fazla kalp atım ritmi hızlanır.
Oo.
Bu da yağ yakımına yardımcıdır.
Müthiş.
Doğum sonrası gitmeyen karın bölgesi yağları için nasıl egzersiz yapmalı?
Doğumdan sonra, tabii ki doğum öncesinde de çok önemli spor yapmak. Çünkü kuvvetli kaslarla girerseniz kas hafızasından dolayı doğum sonrasında toparlanma daha iyi olur.
Tabii. Kolay oluyor. Hı hı.
Doğum sonrasında mutlaka çalıştırmanız gerekiyor karın bölgesini. Oradaki kasları toparlamanız gerekiyor. Kas dokusu ölü bir doku değildir. İşte ben doğumda kilo aldım, işte sarkma oldu.
Benim hayatım bu kadar, bundan sonra böyle olacağım demeyin sakın. O bölge toparlar.
Hı hı.
Ama bunun için tabii ki emek vermeniz gerekiyor, zaman vermeniz gerekiyor ve çalışmanız gerekiyor bunun için. Oradaki kaslarınızı kuvvetlendirdiğiniz takdirde o kaslar kendisini toparlayacaktır.
Çok güzel.
Evet, şimdi bir tane karın basalım.
Nasıl kuvvetlendireceğiz? Bir karın kuvvetlendirme hareketi gelsin. Gördüğünüz gibi açık havada yarım saat tempolu yürüyüş yaptıktan sonra biraz kuvvetlenme hareketleri gösteriyor Gökçen.
Evet, şimdi karın bölgesi için göstereceğim. Oturdum, bacak kaldırıyorum.
Oo.
Şu an mesela hiçbir şey yok. Ellerini kaldırdın yukarıya. Hı. Bu hareketi yaparken direkt alt karın bölgesini hissetmiş olman gerekiyor ki genelde az önce söylediğin gibi doğum sonrasında özellikle sezaryenli annelerde alt karın bölgesi daha fazla ortadadır. Daha fazla kasların toparlanması gerekir çünkü orada bir kesik vardır. Oradaki kas dokusunu kuvvetlendirmek gerekir. Bu yapacağınız hareket oradaki kasları harekete getirecek ve kuvvetlenmesine yardımcı olacak. Ama tabii ki böyle tek bir hareketle değil, birçok hareket yapıyor olmanız gerekiyor. Bu onlardan bir tanesi. Şimdi çok bu şekilde yaptık. Bir dakika boyunca bunu yaptıktan sonra elinizde bir ip olduğunu hayal edin ve ip atlamanızı istiyorum. İki ayak.
Oo.
İki.
Ay çok zor.
Çek. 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 Evet. Çek. Hızlan, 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 hızlan. Bayağı ip atlıyorsun gibi.
İnanılır gibi değil.
Şu an inanılmaz şekilde çalışıyor karın kaslarınız.
Gerçekten çalışıyor. Lütfen deneyin evde, hatta şu an ekran karşısında evinizde deneyin.
Bir dakika.
Bunu yapın.
Bir dakika boyunca yapın.
Müthiş.
4, 3, 2, 1. Okey. Ayağa kalktım.
Gerçekten. Ha sonra oturtmaz da yani mutlaka bir şey yapmamız lazım.
Evet, bunu yaptıktan sonra oh bittim yeter bana falan demeyin. Kalkın ayağa, yürüyün, hareket edin. Hareket ettikçe kan dolaşımı hızlanacaktır. Şimdi hip flexörleri biraz sıktık, kastık.
Evet.
Orayı biraz rahatlatalım, stretching yapalım.
Tamam. Tamam.
Uzun yürüyüşler sonrasında da yapabilirsiniz bunu. Bacağınızı arkadan aldınız. Ters kol, ters bacak.
Ha, esnetmek lazım. İşte esnemenin önemi.
Evet, aynen.
Neden önemlidir esnemek Gökçen Arıkan?
Siz hareket ettikçe yer çekimiyle alakalı kaslarınızın boyu uzuyor ve kısalıyor. Eklem açıklığı da yaş ilerledikçe yer çekiminden dolayı kapanmaya başlıyor. Eklem açıklığınız ne kadar iyiyse o kadar sağlıklısınız. Çünkü bütün dolaşım sistemi daha rahat çalışıyor.
Evet.
O yüzden stretching kas boyunu uzatmak için, eklem arasındaki ligamentleri açmak için çok önemli.
Peki yarım saat yürüdük. Her arada bir dakika ufak koşular yaptık. 3 seviye hareket yaptık burada. Karın, sırt vesaire.
Muhteşem.
Başka ne ekleyebiliriz? Bir de şöyle arka kol çalışma bizim en sevdiğimiz şeylerden biri. Tuzluğu dökerken hanımlar şurası sallanmasın biliyorsunuz. Yani sallanmasın. Nasıl sallanmasın? İşte bu hareketleri yaparsak sallanmıyor ona göre.
Daha farklı bir şey göstereyim. Hep aynı şeyi gösteriyorum çünkü geçen sefer de şeyi göstermiştik, bunu göstermiştik hatırlıyorsan.
Hadi gösterelim. Peki. Tamam. Peki. Evet.
Şimdi bunu öğrendiniz. Onu varsayıyorum.
Bu harika bir hareket.
Bu muhteşem bir hareket. Evde koltuğun üzerinde yapabilirsiniz. Ellerinizi yerleştirdiniz. Kalçanızı dışarıya doğru çıkardınız. Dirseklerinizi büküyorsunuz ve kaldırıyorsunuz. Şimdi ama ben daha farklı bir şey göstereceğim şimdi.
Peki.
Kollarınızı yanlara açın. Size doğru yapıyorum. Baş parmak ve serçe parmağını birleştir. Baş parmak ve serçe parmağı birleştir. Kolları içeriye doğru çek. Omuzlarını öne doğru kapat. Triceps yukarıya baksın ve kaldır indir. Aynen öyle.
Vay, enteresan.
Muhteşem omuz çalışıyor ve çok güzel triceps. Zaten bak kas çıktı hemen. Bakar mısınız?
Çıktı mı? Allah, bir dakika. Nerede çıksın kaslarımız? Müthiş, bunlar Gökçen Arıkan kası dermiş. Ya gerçekten çalışınca olabilir. Benim böyle bir kasım yoktu daha önce. Ama işte çalıştıkça ufak ufak çıkıyor. Gökçen Arıkan, çok teşekkür ediyorum.